Evet, saat 9'a 10 var. Şu an evden çıkıyoruz. Evet, 9 itibariyle 32 derece, 42'yi görür herhalde bugün. Dalaman'dan çıktık. Şimdi Göcek'e doğru yol alıyoruz. Bugün 9 Haziran Pazar. Her zaman olduğu gibi buralarda hiç trafik yok. Bir tek bayramda bu Göcek tüneli tıkanıyor. Bir de şu an Göcek'in içinde park yeri bulmada biraz sıkıntı olabilir. Pazar olduğu için. Gelenler var çünkü. Bu da meşhur tünele yaklaşıyoruz. 35 lira şu anki fiyatı da. Evet, meşhur paralı tünelimiz. Saat kaç? 13 dakikada falan geldik. Göcek'e gelmeden hemen şu sağda Lixus. Burada genelde çevirme oluyor. Gelirken dikkat edin. Dalaman yönden gelirken. Bugün onlar da tatil yapıyor herhalde. Evet, Göcek'e geldik. Bakalım park yeri bulabileceğiz mi? Hayret yani. Boş duruyor. Normalde tıklım tıklım olması lazımdı. Neyse, o da bizim şansımıza. Şurada gölge bir yer vardı. Kapılmamışsa oraya koyayım. Evet. Öğleden sonra burası komple gölge oluyor, arabanın olduğu yer. Enteresan şekilde bomboş. Neyse, şimdi merkeze doğru yürüyelim. Oradan Muçev Marina'ya geçeceğiz. Botum orada. Botu alacağım. Pazar sabahı herkes uyuyor. Kapalı daha dükkanların çoğu. Karşı Muçev Marina. Bu da meşhur Carrefour. Deniz Carrefour buradan geliyor. Günaydın. Briz 59. Hoş bulduk. Tekne B pontonunda. Arkadaşımın teknesine bağlı benim bot. Orada da biraz akrobasi yapacağız şimdi. Şu an itibariyle saat 9:23.
Evet, tekneye geldik. Botum da başta bağlı. Bugün şanslıyız. Çünkü yanda tekne olsaydı buradan inip çıkma yapıyordum. Şimdi tekneyi buradan şuraya alacağım. Eşyaları da atayım. Sonra benzin almaya gideceğiz. Evet, şöyle kıyıya da çekelim. Düzgün bir giriş yapalım. Saat 9:33 şu an. Şimdi benzin almaya. Burası Skopje Marina. Onun bir yanında Marin Türk var. Buradan da benzini alalım. Şimdi saat 9:44. İşimizi hallettik. Tam olarak bakalım kaç dakikada gideceğiz Sarsala'ya. Şu araları tabii yavaş geçmek zorundayım hep. Burnu döndükten sonra hızlanacağım. Sol tarafta da sahil güvenlik var. Benzin işte 800 liraya bitti. Deniz dümdüz.
Saat 10'u çeyrek geçiyor şu an. Sarsala Körfezi'ne girdim. <clears throat> Tekneye gitmeden önce iskeleye gideceğim. Arkadaşlarımı alacağım. İkisi aynı süre zaten. Paralel. Dalmışım gidiyorum. Hamam koyuna doğru gidiyorum. Şurası da küçük Sarsala. Orada iskele ve restoran var. Kalan bölümde büyük Sarsala. Tekne de şu dip tarafta duruyor. Görüyorum şu an. Saat 10'u 20 geçiyor şu an. Biz onun ilk balığını aldık. Ne balığıymış bakayım.
Dil balığı. Ama bebek kadar.
Usta balıkçı. Ne, bakayım bakayım göster.
Gelincik. Biraz su doldur.
Tamam.
Gelincik.
Gelincik. Oo.
Bir şey. Çekme lan, videona yazık. Balon balığı.
Bugün burası kalabalıklaşmış.
Ben buna yem takayım mı?
Oo.
Bir şey tuttum.
Oo.
Ne sandınız? Ha ha. Çık.
Vay vay vay, bu ne?
Baba, baba, dil balığı.
Gene dil balığı. Attık dil balığını geri yakaladık. Aynısı.
Baba tut bunu tut. Diyor.
Getir kızım bu tarafa gel.
Şimdi kahvaltı zamanı. Manzaramız da böyle. Şimdi keyif zamanı. Şerefe.
Sağlığına.
Sağlığına.
Sen ne yapıyorsun? Afiyet olsun.
Balık yakalıyorum. Aa geldi ya. Yok, kayaya geldi herhalde. Çok yorucu bir iş bu ya. <laughs> Şu yanımızdakiler gitti şimdi. Bir tane teknenin motoru bozuldu. Şu çaprazımdaki de zincirini çekmeye çalışıyor. İnşallah bana takmamıştır. Ha, çekti.
Tam deniz anasının üstüne attı.
Bir tane Nauta geldi şimdi, 780 Hera.
Kendini şişirmiş şerefsiz. Bu da balon.
Balon koleksiyonu yapıyoruz.
Oo dur. Değil mi?
Dil balığı.
Oo güzel.
Aşkım o kovayı getir.
Oo balonlardan sonra iyi oldu. Bak senin için ne kadar çok çalıştığımı görüyorsun değil mi? Engin abi yönlendiriyorum seni bak atıyorsun oltayı. Öyle değil mi?
Tabii ki.
Şimdi arkadaşlarımı da bıraktım. Tekrar tekneye geldim. Ufak bir temizlik yaptım. Artık geceyi bekliyoruz.
40 gün yaşanan destan, suda önemli ama ateştir benim ustam. Oy farfara farfara.